Sol! Nasılsınız? Sol! Sizler de sağ olun.
Tatbikat Kontrol Merkezi'nin ve hakem heyetinin değerlendirmeleri sonucunda elde edecek tespitlerde.
Söz konusu gelişmeler ve hassasiyetler ile komşu ülkelerden kaynaklı muhtemel tehditler.
Hepsi kendi çapında onlara kendilerine verilen muharebe sahası ana fonksiyon alanları ile ilgili görevleri birer birer 30 günlük süre içinde yerine getirdiler. Başlayalım birer cümle.
Albay Levent Sözü, 3. Ordu Harekat.
Elektronik haberleşme sistemleri bakım kurumuyla Tugayımızın kurtarma ve tahliye
Ve hemen arkasında bir mağara operasyonu aşağıdan imha edip biraz sonra
Arz ederim. Sol. Uzman Çavuş Celal Can Tilki. Meskun Mahalle mağara operasyonlarında vücudun istik koruyucu kalkan kullanım şeklini gösteriyorum.
Emniyetini sağlamak maksadıyla 2 adet T-129 Atak taarruz helikopteri ile mağara girişlerine baskı atışı icra edilecektir. Yapılan atışlar ile sarı terör örgütü mensuplarının mağara girişlerinden bölgeyi gözetlemesi ve atışları ile komando unsurlarının baskı altına alınması engellenmektedir. 2014 yılından itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri envanteri Hava Hücum Harekatı, Hava Hücum Görev Kuvveti'nin ateş gücü ve hareket kabiliyetini kuvvetleri içinde teçhizatı en küçük ve hafif olan kuvvettir. Teçhizatın tümü ile komando taburları zorlu koşullarda harekat ve çekilmenin önem kazandığı havadan intikalle harekatını bağımsız olarak sevk ve idare etmek, mesafeleri süratle aşma, başka türlü geçilemeyen tabii ve suni engeller üzerinden aşmak ve düşman derinliğinde taarruz ve baskın iki komando kolu uzak kenar emniyeti alacakları bölgeye sızmaya başlamıştır. Hava hücum harekatı başlamadan önce esas komuta yerinde bulunan görüntü izleme merkezinde iki insansız hava aracı ile tahsis edilen insansız hava araçlarından biri helikopterlerini takip ederken diğeri inme bölgesi ve mağara girişleri.
Sürekli izlemekte. Icra edilen harekat esnasında insansız hava araçları ile bölgeye gece ve gündüz sürekli sızma alınan bir görevin ifası için komandolar tarafından düşman mevziye taktikasını icra edecekleri bölgenin uzak kenar emniyetini almışlardır. Uzak kenar emniyetinin özellikle komuta kontrol sistemlerine ait telsiz antenlerinin etkisiz hale getirilmesi terör örgütü mensupları arasındaki emir komuta bağlantısını sekteye uğratmaktadır. Dronlarla patlayıcı serpme tekniği kullanılarak etkisiz hale getirilmekte ve mağara girişine yaklaşmayı sağlayacak bir geçit açılmaktadır. Yapılan bu patlatmalar ile düşman unsurlarının mağara içlerine çekilmesi, Kızıltepe ve Alev Kayası Tepe bölgesinde kara havacılık birimleri baskın tesiri yaratabilecek gerekçelerle Tugay Komutanı tarafından bu karar verilmiştir. Personel, boy tipi balistik kalkan ile konu unsurlarının emniyetini alır. Himaye görevindeki 2. Komando Kolu, kargo teker tarafından taşınabilen, görüş içi ve görüş ötesi hedefleri tespit ve imha etme kabiliyeti. Alev Kayası Tepe'de bulunan
Havada! Karada! Karada! Denizde! Denizde! Çölde! Çölde! Çatakta! Çatakta! Batakta! Batakta! Daima! Kim? Komando! Kim? Komando! Komando! Ölmez! Vatan! Ölmez! Hedef, dikkat, düştü. Yapılan atışlar düştü. Savunma mevzileri Yapılan atış neticesinde hedef Sarı sis ile işaretlenen geçiş birbirlerini ateşle destekleyecek ve geçici müteakip taarruzun yükünü düşürmek.
Kıymetli silah arkadaşlarım, bugün burada 21. yüzyılda yaşanması muhtemel 5. nesil veya hibrit savaş olarak tanımlanan karmaşık, hatları belirsiz ve koşulların net olmadığı bir muharebe ortamında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üstün kuvvet ve kabiliyetiyle 3. Ordu Komutanlığı'nın kendisine tevdi edilecek her türlü muharebe görevini başarma, güç, azim ve iradesini sergilediği, kriz yönetimi ve tatbikatlar zincirinin kesin sonuçlu muharebe safhasını ve hedefin ele geçirilmesini birlikte izledik. İçinde bulunduğumuz koşullar ve yaşadığımız coğrafya her zamankinden daha fazla ve daha kapsamlı olarak muharebeye hazır olmamızı, kendimizi ve birliklerimizi her konuda yetiştirmemizi gerekli kılan bir coğrafyadır. Bu coğrafyada hayatta kalabilmek ve başarılı olmak, caydırıcı bir güç olmayı, mevcut harp silah ve araçlarını etkinlikle kullanan bireyler yetiştirmeyi ve belirsizlik ortamı ile çok çabuk değişen koşullarda süratli ve doğru karar alabilen liderlere sahip olmayı gerektirmektedir. Bu tatbikatta muharebe sahası ana fonksiyon alanlarının tüm boyutlarıyla işletilmesi hedeflenmiş, birliklerimizin kar ve şiddetli soğuklar başta olmak üzere her türlü hava koşulunda atışlar dahil muharebe imkan ve kabiliyetlerinin denenmesi, kış şartlarında arazide yerleşme, barınma, iaşe ve bakım faaliyetlerindeki eğitim seviyelerinin geliştirilmesi ve beka kabiliyetlerinin arttırılarak muharebe sahasını tüm boyutla canlandırılması, ateş ve manevranın senkronizasyonu ve bunun geliştirilmesi, komuta kontrol sistemlerinin kış şartlarında işletilmesinin sağlanması ve sınıf okulundan mezun olmuş olan genç subay ve astsubayların birliklerini zor şartlarda sevk idare etme ve planlama yeteneklerini geliştirilmesi amaçlanmıştır.